Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda gelen istek üzerine Türk Traktör ve Ziraat Makineleri hissesini Şubat ayı adına değerlendirmek istiyorum. üç Şubat itibarıyla haftayı beş yüz altmış liradan kapatmış durumda. Şimdi hissemiz, hissede hem aşağı hem yukarı detaylı bir şekilde direnç ve desteklere bakacağız. İlk olarak aşağıdan gidelim. Arkadaşlar, eğer bu hissede alım yapıyorsanız kesinlikle dört yüz doksan beş bölgesine bir kurşun ayırmanız lazım. Bakın dört yüz doksan beşte görüyor musunuz? Buralara değdiğinde nasıl yukarıya çıkıyor? Yani dört yüz doksan beş bölgesine tekrardan test etme şansı var mı? Var. O yüzden bu ihtimali atlamıyoruz. Özellikle diyelim ki borsada kötü günler devam etti. Bu hisse de dört yüz doksan beşin aşağısında fiyatladı. O zaman hiç aceleci olmuyorsunuz maliyet düşürmek için. Çünkü dört yüz doksan beşin aşağısında günlük kapanışlar yapmaya başlayan bu hisse kendisini dört yüz bölgesinde bulur arkadaşlar. O yüzden bir anda A dört yüz seksene düştü, A dört yüz yetmişe düştü, maliyet düşüreyim, maliyet düşüreyim derken bir anda kendinizi dört yüz bölgesinde bulabilirsiniz. Şimdi dört yüz doksan beş önemli bir destek ve altında da aceleci olmuyorsunuz. Bunu not, not edelim. Şimdi dört yüz doksan beşe gelmeden önce ise beş yüz otuz beş narin ara destek. Eğer siz günlük alsatlar yapacaksanız bu hissede diyelim ki beş yüz altmıştan hafta içi beş yüz otuz beşe düştü. Burada bir alım deneyebilirsiniz stop koymak şartıyla. Gelir beş yüz otuz beşe alırsın. beş yüz otuz üçe beş yüz otuz ikiye stopunu koyarsın. Baktım beş yüz otuz beşten tekrardan temizleyelim. Tekrardan gelir beş yüz altmışa buraya dayanır. O zaman da günlük kar al satımını yaparsın. Şimdi beş yüz otuz beşte ara narin ince bir destek. Yukarıya gelelim artık. Aşağıları bitirdik. Yukarıda bakın şuradan başlattığı bir düşüş trendi var ve buraya tekrardan dayanmış durumda. Eğer beş yüz altmışın üstünde kapanışlar yaparsa, günlük kapanışlar yapmaya başlarsa kendisini arkadaşlar direkt altı yüz bölgesine doğru atmak isteyecektir. altı yüz bölgesinin üstünde de bir sonraki hedefi eğer borsada güzel çıkışlar gelmeye devam ederse altı yüz doksan yedi yüz aralığı olacaktır. Çünkü zaman geçtikçe bu bölgeler, rakamlar değişiyor. yedi yüz diyelim biz ona. yedi yüz bölgesinde bulmak isteyecektir altı yüzün üstünde fiyatlanmalarda. altı yüzün aşağısında diyelim ki altı yüzün üstünde fiyatlanmalar başladı. altı yüz elliye geldi. Sonra bir anda aşağıya gitti. Bu sefer altı yüzün aşağısında kalırsa dikkat ediyorsunuz. Şimdi aşağı ve yukarı rakamlarımızı verdik. Benim tahminim ne olur ona bir gelelim. Bu hissede bir yatırımım yok. Olmayacaktı, onu da söyleyeyim.
Ee, hafta içi şöyle aşağıya beş yüz otuz beşe doğru bir deneme yapıp e, daha sonra da bu çizgiyi kırıp altı yüz bölgesine doğru bir deneme beklerim ben arkadaşlar. altı yüz bölgesinden sonra da tekrardan aşağıya beş yüz seksenlere doğru bir satış bekleyebilirim. Benim de görüşüm bu olacak Şubat'ın ikinci haftasında.